Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün farklı bir video çekeceğiz. Çünkü videonun çoğunluğunda ben olmayacağım, İsmail abi olacak. İsmail Çam'ı çoğunuz tanıyorsunuzdur Ankara'dan. Kuzum dersen çoğunuz tanırsınız. Eski dragçılardan, otomobil sektörünün efsanelerinden. Bu arada İsmail abiyle çok güzel projelere başlıyoruz arkadaşlar. İsmail abi Ankara'da iyi bir dükkan açtı. Hem performans merkezi hem normal otomobilleri yaptı, bakımını, mekaniğini yaptı. Çok güzel bir büyük bir yer açtı. Herhalde bir ya da iki sonraki videoda zaten size onunla bir sürpriz yapacağız. Hatta daha sonrasında ilerisinde de farklı sürprizlerimiz olacak. Ama gelelim bugüne. Bugün ne yapacağız? Biliyorsunuz şu efsane bir Supra var. İhaleye çıkan. Bütün Türkiye'nin konuştuğu, işte X'te TT olan, Instagram'da herkesin paylaştığı, herkesin o ihaleye girmeye çalıştığı bir araba var. Çoğunuz biliyorsunuzdur arabayı. Bilmeyenleriniz varsa da böyle bir hikayesi vardı arabanın. Daha önce bir kere ihaleye çıktı, sonra geri kapatıldı ihale. Şimdi 1.350.000 TL'den ihaleye açılıyor tekrar. İsmail abi aradı beni, dedi ki bu arabayı çekelim mi, ne yapalım, ne diyorsun? Abi dedim bilmiyorum, program yoğun çünkü gördüğünüz gibi uzay garajı açtık, bir dükkan açtık. Buranın da çok güzel bir videosu gelecek yakın zamanda. Burada işte PPF ağırlıklı olmak üzere detay temizlik de yapıyoruz ama ağırlığımız PPF. XPEL'le anlaştık. Buranın da güzel bir detaylı videosunu çekeceğim. Çalışma arkadaşlarımızı buradaki kaplamayı kim yapıyor, işte diğer arkadaşları falan, nerelerde ne yapılıyor, hangi işlemleri yapacağız, hangi markalarla anlaştık. Hepsiyle ilgili detaylı bir video çekeceğim, merak etmeyin. Ama bu arada siz eğer aracınızı kapatmak isterseniz kendi reklamımı yapmış olayım arada. Uzay.garaj Instagram adresinden girip oradaki telefon numarasından buradaki işte Yusuf'a, Şener'e, bizim arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Şimdi bugüne devam ettiğimizde birazdan İsmail abiye bağlanacağız zaten. Onunla konuşacağız. Detayları da öğreneceksiniz. Ben de sizinle birlikte öğreneceğim. İsmail abi dedi ki arkadaşlar, ben dedi bu arabayı gideceğim çekeceğim. Sen gelsen de gelmesen de. Ben dedim ki o zaman ben işleri ayarlayamıyorum şu anda. Berk'i göndereyim. Berk onun yanına gitti. Şırnak'a uçakla gittiler. Hatta İsmail abi bu konuya o kadar tutuk bir adam ki dönüşünü Şırnak, İstanbul, Ankara yapıyor. Yani 6 saat falan uçacak. Önemli değil benim için, yaparım dedi. Biletleri aldık hep birlikte. Şimdi onlar gittiler. Şimdi Şırnak hikayesini dinleyin siz. Arada geleceğim gene İsmail abiyle FaceTime yapacağız. Bakalım neler yaşamışlar.
Arkadaşlar sizin için tam 1200 kilometre geldik. Şimdi Supra'yı inceleyeceğiz. Birlikte inceleyelim. Birlikte neler olacağını, neler yapılabileceğini, handikaplarını, güzelliklerini hepsini birlikte görelim. Hadi. Arkadaşlar sizin için 1200 kilometre geldik. 2,5-3 saattir buraya girmeye çalışıyoruz. Supra'yı görmeye çalışıyoruz. Supra'yı biz görebiliyoruz fakat kameraya çektirmek istemiyorlar. İçeride arabamız içeride ama kesinlikle kamera, görüntü vesaire almamızı istemiyorlar. Herhangi bir sebep olmadan işlem yapmaya çalışıyorlar. Yani şu anda zaten izin almaya hala devam ediyoruz. Şu anda görüyorsunuz belki arkamda. Araç şu anda arkamda gözüküyor. Ama siz bunu ne kadar algılayabilirsiniz, ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum. Ama bununla ilgili size genel bilgileri vereceğim. Ama bir iki dakika sonra farklı bir yere geçelim. Burada problem çıkmasın. Oradan devam edelim. Son bir fotoğraf daha al sen. Ondan sonra biz çıkalım. Dışarıda konuşmamıza devam edelim. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi 1200 kilometre yol kat ettik. Supra'yı görmeye kadar geldik.
Supra'yı gördük ama Supra'nın etrafında video çekmemize izin vermediler. Yani önünde geçip röportaj yapmamıza izin vermediler. Görüntü aldık gene ama onunla ilgili çekim yapamadık. Yoksa size tek tek tarif edecektim. İşte koltuğu böyle, göğsü böyle, altı böyle, paspası böyle, şurası böyle, burası böyle diye tarif edecektim. Bunların hiçbirini yapamadık ama şu an Supra'ya gene çok yakınız. 600 metre ilerimizde duruyor. Şimdi bu Supra nedir? İlk başta ona gelelim. Türkiye'yi karıştıran Supra. Adını öyle koydular. İhalede birçok fiyatları telaffuz edenler var. Çok fazla rakamları telaffuz edenler var. Bununla ilgili size isterseniz biraz bilgi vereyim. Supra'mız çok düzgün bir Supra değil. Ha, bitik bir Supra da değil. Olmayacak bir şey de değil. Olur, çok da güzel olur, çok da güzel yapılır. Aslı sağlam ama içinde dışında kozmetik olarak ihtiyaçları olan bir Supra. Motoru yok, şanzımanı yok. Göğsü var ama iş görmez. Gene kaplanması vesaire lazım. Koltukları düzgün değil, altı düzgün değil. Bir arka takımımız var, işe yarayabilecek. Kaportası düzgün diyebileceğim kadar düzgün. Onun haricinde Supra'nın akıbetine aslına bakarsanız çok çok önceleri, yani 95 senelerinde falan yaptığım araştırmalara göre Saddam Hüseyin'in tarafından getirilmiş. Saddam Hüseyin'in kızları tarafından kullanılmış. Irak'ta bir inşaat şirketi olan bir arkadaşımız bunu Türkiye'ye getirmiş. Birçok kere yaptırmış, modifiyelendirmiş. Fakat buradan işte bir kere modifiye edilmiş, tekrar gitmiş. Gittikten sonra iki aracına birden modifiye eden arkadaşımız yanlış yağ kullanılma sonucu arkadaşlar arabalar yatak sarmış. İki araba birden yatak sarmış. Bu arabalar yatak sarınca bunlar yağ firmasına dava açıyorlar. Yani Irak'ta kullandıkları yağ firmasına dava açıyorlar. Hatta yağ firmasından bir bedel alıyorlar. Ondan sonra Türkiye'ye bunlar motorunu yaptırmak için geliyorlar. Giriş yaparken üzerindeki motor varmış. Onu burada tamir ettirmek istemişler. Fakat çıkarken buradan sıfır motor vesaire almışlar. Motorun geleceği tarih bunlara uymamış. Onlar da biz çıkalım tekrar geri gireriz nasılsa diye arabayı burada bırakmadan günleri de bittiği için arabayı alıp çıkmak istemişler. Çıkmak isterlerken bunlar motorlu girip motorsuz çıktıkları için devlet bu arabaya el koyuyor. Yani aslında araç sahibinin de burada herhangi bir kusuru vesaire olmamasına rağmen bu arabaya el konuluyor. Araç sahibi bunu almak için işte adliyeye başvuruyor, avukat vesaire tutuyor ama avukat bence çok ilgilenmiyor bu işlerle. Ceza falan kesiliyor, çocuğa ulaşılamıyor. Çocuktaki yani Türkçe bilme işinden dolayı bu araba burada kalıyor. Bu araba şu an ihalede ve bu araba ihaleden mecbur satılacak. Kimse yani karşı taraf bunu bir daha alamaz. O iş bitmiş durumda. Türkiye'nin malı olmuş durumda şu anda Supra. Peki bu Supra ihalede yani kimsenin bilmediği bir şey var. Motorsuz olduğunda ne oluyor? Nasıl oluyor? Yani bu araba şimdi 2 milyona herhangi birinde kaldı. A şahsında, B şahsında, C şahsında. 2 milyona aldığınız araca verdiğiniz vergi tam olarak %250 adı altında geçiyor ama yüzdesi hiç yok. 250 baştan aldığınız fiyatın üzerine %250 koyacaksınız. 2 milyona aldığınız arabayı 9,5 milyon TL vererek sahip oluyorsunuz. Niye 9,5 milyon? 2 milyona aldınız. Ondan sonra bir de motor faturası kestiriyorsunuz. Motor faturasını, yani şu anda benim bildiğim kadarıyla motorumuz 330 bin lira civarında, 01 motor sipariş edersek üst kapak hariç 330 bin lira civarında olması lazım. Bunun faturasını da aldığınız zaman 9,5 milyona mal oluyor size. Yani şöyle 10 milyona ihale sizde kaldı, 35 milyon TL'ye sahip olacaksınız aracı. Onun için sakin davranın, vereceğiniz fiyatları ona göre davranın. Herkes ihaleye girsin, almak istesin ama rakamı uçurtup burada arabayı boşu boşuna bırakmayın. Birisi mutlaka alsın istiyorum. Ha, bu ihaleye ben girecek miyim? Herkes onu bana soruyor. Sen girecek misin? Sen alacak mısın? Ben ihaleye girmeyeceğim. Ama çevremden birileri de girerse sevinirim. Arabayı yapmaktan haz duyarım. Türkiye'deki 9 tane piyasanında olan aracımız var. Normalde 14 tane Supra'mız var. Bir tanesi gelecek sene çıkacak olan bir Supra'mız var. 15. olacak. Bu da 16. olacak. Onun için yani birinin düzgün bir fiyatları alıp bunu restore edip tam anlamıyla düzgün bir şekilde piyasada yürüyen bir Supra olmasını istiyorum. Onun için de bu videoya yani Doğan Kabak'la birlikte çekip hazırladık. Siz de buradan yarar görmenizi isterim. Arayalım. Doğan'ı da arayalım. <coughs> Bir de hasta olduğum halde geldim. Sıkıntı da yok. Gerçi ihale zamanına çok yakın olduğu için geldim. Onları da bilgilendirmek istedim.
Evet, arıyoruz. Şu anda bağlanıyoruz. İnternet tabii kötü orada anladığım kadarıyla. Vay abim, tişört güzelmiş.
<laughs> Kardeşim nereye göstereyim sana? Habur sınır kapısını mı göstereyim?
Arkası Habur sınır kapısı mı şimdi? Vay, yazıyor gümrük.
Evet. Şimdi şöyle kardeşim, şimdi biz buraya geldik. Arabayı görmek istedik. Sabah izinlerimizi aldık arabayı görmek için. İçeriye girdik, kamera kaydı vesaire yapacaktık ama engel oldular. Biz de ses çıkartmadık. Yani tamam dedik, olabilir. Şimdi şöyle bir olay var. Dedi ki abi arabanın yanında kamerayla dolanıp röportaj yapmayın. Sebebi bu araba Türkiye'yi karıştırdı. Bu araba için burayı aramayan kalmadı. Türkiye'nin her yerinden aranıyor. Akşama kadar yatağımdan beni kaldırıyorlar. Bu arabayı soruyorlar. Evimden kalkıp bu araba için gelmek zorundayım. Gelin kayıt yapmayın. Gelin insanları buraya toplamayın dedi. Ben de dedim ki bak biz bu kaydı yaparsak, bu kaydı güzel bir şekilde yaparsak kimse buraya gelmez dedim.
Evet, adam da rahat eder.
O da dedi ki abi sen gene de kaydı yapma, biz de rahat edelim dedi. Tamam. Şimdi Doğancığım arabaya kadar geldik ama bundan sonra ne yapabiliriz bilmiyorum. Biraz izah etmeye çalıştım. Seninle de paylaşayım. Bu arabanın ihalesi 10 milyona biterse 35 milyona sahip oluyorlar bu arabaya.
Abi benim en çok merak ettiğim konu da bu zaten. Sen anlatmışsındır muhtemelen ama bir de bana bunu anlat. Yani net bir şekilde. Şimdi bu arabayı ben girdim ihale. İhale galiba 1,5 milyondan başlıyor.
1.350.
1.350'den başlıyor ihale. Herkes teklifini verdi, verdi, verdi. Araba 10 milyona bende kaldı. Ne yapıyorum ben abi?
Tamam. Şimdi 10 milyon lira bedeli bir kere ödüyoruz. Arabamızı oradan kesinlikle çıkartamıyoruz. Vergi dairesi bize diyor ki üstünde 3000 cc bir motor olmak zorunda.
Toyota motoru falan olması zorunda tabii ki.
Evet.
Değil mi?
Evet, 3000 cc bir motor. 3000 cc motorun %220 vergisi var. %20 KDV'si var. Bunlar %240 yaptı. Şimdi 10 milyon aldık, 24 milyon devlete vereceğimiz ekstra para var.
Bu bir. 10 milyona aldığın arabaya 1 milyon liraya motor alırsan, faturalı motor alırsan 11 milyona almış olacaksın. 11 milyona tekrardan %240 çıkıyor.
Yani 1 milyon aldıktan sonra, vergisini verdikten sonra 11 milyona geliyor.
Yani
Ama sonra bir daha üstüne 240 vergi mi biniyor?
evet, bir de motor faturasına %240 ekleniyor. Yani 1 milyonluk faturaya bile 2,5 milyon eklenecek.
İsmail abi biz o zaman konuyu değiştirelim abi. Başka konular. <laughs> Hayaller gene yalan oldu.
Evet, şimdi ya benim zaten söylemeye çalıştığım ihaleye girmesinler değil, ihaleye girsinler. Bu fiyatları göz önünde bulundurarak insan kendine bir rakam belirlesin. Türkiye'de şu anda satışta 15 milyonla 25 milyon arasında 6 tane satılık Supra var. Bu Supra onlardan daha düzgün değil. Ona göre fiyat verilmesi lazım. Bu ihaleye ben girmeyeceğim. Kendi adıma söylüyorum. Bu ihaleye ben girmeyeceğim. İnsanlar bana, evet, insanlar bana şunu diyordu.
O 1.350'yi görünce, özür dilerim böldüm abi.
Aldın mı?
1.350'yi görünce tabii ki bir cezbediyor insanı yani acayip abi. Yani diyorsun ki 5 milyon alsam, 7 milyon alsam, 8 milyon alsam, işte 2-3 milyon harcasam, 4 milyon harcasam, böyle canavar gibi bir araba yapsam diye cezbediyor.
Evet.
Ama tabii ki işin bu tarafı varsa o başka bir şey.
Daha önceden çıkış fiyatı daha güzeldi. Şahin fiyatınaydı. Ama bu ihalenin de yanmasını da istemiyorum. Yani düzgün bir fiyata insanlar tek tek o 50 liranın 100 liranın onlara 1 milyon TL'ye mal olacağını bilip ona göre ihaleye girmesini istiyorum. Yani biz seninle bu verdiğimiz emek boşu boşuna değil, düzgün bir şekilde olsun istiyorum şu anda.
Yani
Yani ihale, çünkü şimdi adamlar ne diyecek? Bunun gerçeğini öğrenen 10 milyona alan insan gidecek bunun 35 milyona mal olduğunu, 40 milyona mal olduğunu gördüğü zaman yakacak gelecek. Diyecek ki gitsin 135 bin liram gitsin, 100 bin liram gitsin diyecek. Ama bu ihale böyle böyle 10 sene sürecek, 10 sene burada bu araba çöp olacak.
böyle örnekler de var bu arada. Sen daha önce söyledin bana.
Tabii, tabii. Şu anda Samsun'da bir tane A8 Long var. 3 senedir ihaleye çıkıyor abi. Her seferinde de satılıyor. 5 milyon, 3 milyon, 7 milyon, 6 milyon her seferinde satılıyor.
Peki abi bu araba 10 milyona bende kaldı. Ben de sonrasında çıkan fiyat bana fazla geldi ve dedim ki bunu veremeyeceğim. Ne oluyor?
Sen içeriye verdiğin teminatın yanıyor. Bu teminatı 3 kere yaktığında bir daha gümrük ihalelerine giremiyorsun.
Sen kendi TC kimliğinle bir daha ihaleye giremezsin.
Doğrudur, doğrudur. 6 ay en az banlanıyorsun. Ondan sonra isterlerse bir daha hiç sokmuyorlar seni.
Şu an teminat ne kadar abi?
100 bin lira.
100.000 TL. Neyse abi havadan sudan konuşalım. Şırnak nasıl? Hava nasıl? Güzel mi? Sıcak mı?
Burada hava çok güzel, terledik ama çok rüzgar vardı. Yani bildiğin 2 saat burada dışarıda oturmak zorunda kaldık izinlerden dolayı. Şu anda kötü bir durumdayız. Artık videoyu sonlandırıp zaten otelimize gidip dinlenip yarın sabah uçağa binip geçeceğiz.
Tamam abi. Siz mi sonlandıracaksınız videoyu? Burada beraber mi sonlandıralım? Nasıl istersin?
Vallahi şu an birlikte sonlandırabiliriz.
Birlikte sonlandıralım. Arkadaşlar yani İsmail abi sağ olsun dedi ki Doğan ben gideceğim geliyor musun dedi. Ben zannettim ki Ankara'da araba. Abi dedim yarın sabahtan çıkıyoruz geliyoruz dedim. <laughs> Sonra dedi ki oğlum araba Şırnak'ta. Tamam abi dedim o zaman <laughs> bizim Berk'i yolluyorum dedim.
Sağ olsun yani İsmail abi şunu söylediği için bu videoyu çekiyoruz aslında. Sen dedi gelsen de gelmesen de ben dedi bu videoyu çekeceğim dedi. Gideceğim dedi, arabayı göreceğim dedi. Sonuçta adamın işi bu, arabacı. Ben dedim ki o zaman madem gidiyorken ben bizim arkadaşlardan birini vereyim abi senin yanına. Böyle bir içerik hazırlayalım, insanlar bilgilensin. Biz bu sektörün içinde olmamıza rağmen tam detaylarına hakim değiliz. Dolayısıyla herkes öğrensin, doğrusunu bilsin istedik. Hiçbir şekilde yani araba satılsın satılmasın falan bizim böyle bir derdimiz yok hiçbir şekilde.
Aynen, aynen.
Biz sadece bilgilendirelim istedik. Çünkü bu benim de merak ettiğim bir konu. Genelde benim merak ettiğim konularda güzel izleniyor. Güzel bir hem izlenme alacağız bu videodan, açık açık söyleyeyim. Hem de meraklarımızı gidereceğiz. Bu araba da ülke gündemini acayip meşgul ettiği için bence herkesin ilgisini çekiyor abi.
Aynen kardeşim. Ben ihaleden düşsün istemiyorum. Alınsın, düzgün bir yere gitsin, düzgün bir şekilde restore edilsin istiyorum kardeşim. Ama bu ihaleye ben girmiyorum. Kesinlikle herkes rahat olsun.
<laughs> Duydunuz arkadaşlar. İsmail abi eline koluna ayağına sağlık. Oradaki bütün arkadaşlarım, bizim Berk'in, senin yanına gelen arkadaşların.
Çok teşekkür ederim ben de.
Sağ olun. Hakikaten bir amme hizmeti yaptınız yani. Kamu hizmeti yaptınız bugün.
<laughs> Her zaman yapacağız. Supra olsun biz yaparız.
Eyvallah. Arkadaşlar videonun başında da söyledim. İsmail abiyle çok acayip projeler geliyor. Bu da teaser olsun. İsmail abi artık bizimle böyle omuz omuza yürüyeceğiz otomobil sektöründe. Çok güzel işler geliyor. Bu arada çok da güzel bir garaj açtı. O garajı da bir sonraki videoda zaten göreceksiniz. Güzel bir videoda çektik orada. Arabada sürpriz olsun. İsmail abiyle de hadi teaserını da vereyim ufak. Tadilat, tamirat tarzı bir program geliyor. İsmail abi Ankara'dan, ben İstanbul'dan çekimler yapacağız. Arada buluşacağız. Çok farklı bir konsept geliyor. Detayları bir sonraki videoda bulacaksınız. Abi hepinizi seviyorum.
Mükemmel olacak.
Görüşürüz.
Ben de seni kardeşim. Kendine iyi bak.
Bir kuzum iyi bakın kendinize de abi. Herkese.
Kuzularım kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
<laughs> Öptük abi seni. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah abicim.
Arkadaşlar bu arada Doğan söylerken ben de söyleyeyim. Hakikaten tamirat tadilat projesine başlayacağız Doğan'la. Allah nasip ederse, sağlığımızla ilgili bir problem olmazsa harika zamanlar geçireceğiz. Hep birlikte olacağız. Ben de artık kameraların yanında, kameraların arkasında hep birlikte olacağız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bu arada videoyu da eşim yardımcı oldu sağ olsun çekmeye. Aşkım teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman.
Oo, bugün izleyicilerden de puan aldık. Hanımdan da aldık. Rahat rahat uyuyabilirim. Görüşürüz.